Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Fevzi Pekcanlı, Söğütlü'ye yapılacak Millet Bahçesi projesine karşı on altı Ekim Pazar günü saat on dörtte Söğütlük Kent Ormanı önünde insan zinciri oluşturulacağını belirterek tüm Edirnelileri bu etkinliğe davet etti.
Hem Söğütlüğün doğal kalmasıyla alakalı, hem yeşilimizi korumayla alakalı, hem de kentin özgürlüğüne dokunulmamasıyla alakalı bir tepkimizi göstereceğiz pazar günü. Saat on dört ile on altı arasında Söğütlük Doğal Kalsın insan zincirine Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün üyelerini, bütün vatandaşlarımızı pazar günü saat on dörtte bu oluşturulacak olan zincire bütün halkımızı davet ediyorum.
Basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Pekcanlı, Söğütlük Kent Ormanı'nın doğal bir alan olduğunu ve böyle kalması gerektiğini belirterek Millet Bahçesi yapılması ile ilgili Edirne kamuoyunda ciddi tepki oluştuğunu söyledi.
Edirne'de birçok kent konseyimiz başta olmak üzere e, siyasi partilerimizin de bu konuda e, ciddi anlamda desteği var. E, çünkü e, milyonlarca lira harcanarak yapılacak olan Millet Bahçesi'nin buraya yapılmaması ile ilgili Edirne kamuoyunda ciddi anlamda bir e, bu işe karşı bir tepki oluştu ki bu işin maliyetini falan hiç konuşmuyorum. Yani iki yüz on beş iki yüz yirmi milyonlardan bahsediliyor maliyetini. Yani bu kadar çok para harcanıp zaten mevcutta kullandığımız bir mesire alanımız, hepimizin çocukluğunun geçtiği veya geçmişte bir anısının bulunduğu şehrin tek nefes alabildiğimiz ormanı, halka açık ormanı ki burasını Millet Bahçesi yapılarak bütün kamuoyu da bunu bekliyor. Çünkü bu iktidar bunu yaptıracaktır. Biz bunu biliyoruz. Kentin özgürlüğüyle alakalı birçok soru işareti aklımıza geliyor. Hem Söğütlüğün dokusuna dokunulmamasıyla alakalı. Çünkü içinde e, yollar, inşaatlar vesaire vesaire birçok alan yapılacak. E, hem Söğütlüğün doğal kalmasıyla alakalı, hem yeşilimizi korumayla alakalı, hem de kentin özgürlüğüne dokunulmamasıyla alakalı tepkimizi göstereceğiz pazar günü. E, saat on dört ile on altı arasında Söğütlük Doğal Kalsın insan zincirine Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün üyelerini, bütün vatandaşlarımızı bu oluşturulacak olan zincire bütün halkımızı davet ediyorum. İnşallah iktidar bu projeden, Söğütlük'teki bu projeden vazgeçer. Biz bu tarz park alanlarının yapılmasıyla alakalı çok eleştirel boyutta değiliz ama zaten Söğütlük doğal bir park. Bu Millet Bahçesi'ni daha başka yerde, daha başka güzel projelerle yapabilirler. Ama bu kadar çok para da harcamaya gerek yok. Nerede kaldı bu devlet tasarrufu da demek istiyorum ben. Pazar günü saat on dörtte bütün halkımızı oraya bekliyoruz.